Mısır'da 2008 miydi neydi? Ben orada çok etkilendim. Yüz binler yürümüş tekstil işçileri. Nasıl ya dedim, yani yüz binler nasıl yürür? Ve nasıl haberi yok yani? Oradaki bir arkadaşımız vardı TRT'nin başında. Oradan alıyorum haberi ama hiç dünya basınında yok yani. Bir tane minicik bir Mısır, İngilizce çıkan bir Mısır gazetesinde iki satır olarak geçmişti. Ve haberi yapanın adı Liam Stack'tı. Ben o arkadaşı aradım. TRT'den dedim ki Liam Stack'ı bulabilir miyiz? Onunla röportaj yapmak istiyorum. Vallahi dedi adam kabul etmiyor dedi. Sen bana dedim tamam ben geliyorum dedim. Gittim. Liam Stack'ı aradım orada. Oradaki Mısır'ın İngilizce çıkan bir yayınında gazetecilik yaptığını söyledi. Adamla karşılaştık böyle Mısır'da Nil kenarında. Yüzüne baktım öyle gözlüklü falan tipik yani. Siz dedim Georgetown Üniversitesi'nden misiniz? Böyle başladı konuşma. <laughs> Zaten var yani sınırlar arasında seyredebilirsin bunu, çok komikti. Evet dedi ve güldü. O an itibariyle ikimiz de biliyorduk kimle muhatap olduğumuzu birbirimizi. Çünkü Georgetown'dan yani bu işleri yapanlar çıkıyor. Peki dedim siz daha önce neredeydiniz yani Mısır'dan önce? Bu haberi de yapmışsınız, müthiş bir haber. Ben dedi bundan evvel dedi Sudan'da dedi şeydim İskoç Kilisesi adına yardımlaşmada <laughs> çalışıyordum dedi. Tamam dedim anladım ben. Ondan evvel dedim, belki dedi yakında dedi Türkiye'de de olurum dedi. Eyvah dedim falan. Röportajı yaptık bitirdik. Suriye olayları başladı. 2011 yılı ben Suriye'ye gidiyorum. Bir baktım Liam Stack Antakya'dan bildiriyor. Böyle yani yapıyorlar. Gazeteci kılığında bir sürü adamları salıyorlar ortalığa. Onlar işleri götürüyor yani.